Oh, salaklar okula gitsin, ben PUBG oynayacağım evde. <laughs> Günaydın. Günaydın kanka. Oğlum sen dün niye gelmedin? Hoca herkese 100 verdi ya. Aynen kanka ya, niye gelmedin? Dün kantinci herkese bedavaya yemek verdi ya. Kanka keşke gelseydin ya. Dün okula Cristiano Ronaldo geldi ya. Tam böyle oturmuşum, ders çalışacağım. Kitabımı koymuşum, açmışım, ders çalışıyorum. Annem geliyor, diyor ki: Mert, o derslerini çalışıyorsun. Zaten test çözdüğün falan yok. O derslerini bitir. Komik şey seni ya. Pardon da ben burada ne yapıyorum anne? Ben burada oturdum, kol bastım oynuyorum. Ders çalışıyorum. Ya bütün ev halkı toplanmışsınız, beni delirtmek için uğraşıyorsunuz ya. Birisi çok bilmişlik taslayınca söylediği her şeye karşı çıkasım geliyor. O an köpekler havlar dese, hayır köpekler miyavlar derim yani, o derece. Bizim sınıftaki gerizekalılar hocayı sinirlendiriyor. Hoca sinirli bir şekilde konuşuyor. Ve hoca sinirli bir şekilde konuştuğunda sadece benim mi gülesim geliyor? Hoca konuşuyor, ben böyleyim. Okulda kavga çıkar, hocalar böyle. Okulda yangın çıkar, hocalar böyle. Okulu zombiler basar, hocalar böyle. Ben okula sivil gelirim, hocalar böyle. Sen niye forma giymedin? Ha? Niye forma giymedin?